Yunanistan'dan alışveriş yaptığınız mağazalardan bazılarında vergi iadesi alabileceğinizi biliyor muydunuz? Mesela Jumbo'da biz vergi iadesi aldık. Buradaki kural şu şekilde işliyor. Harcamalarınızın elli euronun üstünde olması gerekiyor. Alışveriş sonrası fişiniz ve pasaportunuzla beraber danışmaya gidiyorsunuz. E-mail adresinizi ve telefon numaranızı istiyorlar. Bu bilgilerin doğru olduğundan mutlaka emin olun. Bilgilerinizi onayladıktan sonra sınıra geldiğinizde ikinci adım başlıyor.
Mağazadan çıkarken şöyle bir kağıt verdiler. Gümrükte damgalattırdık. Sadece pasaportunuz, fişiniz ve mağazadan verilen kağıdın olması yeterli.
Yunanistan gümrük kapısından çıktıktan sonra Yunan kısmındaki Duty Free'nin Global Blue masasından kağıtlarınızı onaylatıyorsunuz. Size S M S geliyor. İki gün içerisinde de vergi iadesinin yatırıldığına dair bir mail alıyorsunuz. Ve banka hesaplarınızı kontrol etmeniz gerekiyor bu aşamada. Böylece işlem tamam. üç aşamalı olarak yaptığınız adımlardan sonra vergi iadesini hesabınıza görebiliyorsunuz.